İnsanlar genelde zevklerini hep saklarlar, ortama göre yaşarlar ama sen hep böyle bildiğin doğruları hep yaşadın ve hissettirdin insanlara. Bu çok önemli. Onun için biz sana harbi kız dedik.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bunu söylememizin nedeni buydu. Sen gerçekten duygularını çok harbi yaşayan bir insansın.
Sanıyorum öyle yaşamaya çalışıyorum. Tabii ki ses güzelliği çok önemli. O sanatçının zekası, aklı, duruşu çok önemli. Ama benim inandığım bir şey var ki şarkı, çalıştığınız yönetmenler, besteciler bunlardır aslında sizi siz yapanlar.
Evet.
O yüzden baştan bu yana hepsine sonsuz teşekkürler etmek istiyorum.
Yani bu bir ekip çalışmasıdır. Ebru Gündeş tek başına bir yere gelmemiştir diyorsun.
Aynı şekilde. Bence şu matematiği şu, doğru ses ve iyi şarkı bir araya gelmesi lazım.
Evet. Evet. Evet.
Yoksa çok doğru ses olup yanlış şarkı batar gidersiniz. Çok iyi şarkı ama sesiniz yoktur. Bence bir şey olmaz.
Şarkıları bir başkasından dinlediğinde eskisini dinlemek istersin genelde. <clears throat> Yani kim söylemişse ondan dinlemek istersin ama sende böyle Kibariye'de de böyle bir özellik var. Sen de söylediğin zaman işte İbrahim Tatlıses şarkısı,
Kim bu gözlerindeki yabancı? Yaralar beni yüreğimden. Hani ben olacaktım yalancı, başının tacı.
Orhan Gencebay şarkı söylediğinde, Müslüm Gürses şarkı söylediğinde biz senden de çalıyoruz. Yani bu çok önemli bir şey aslında.
Ne güzel beğeniliyor olması. Çünkü risktir aslında böyle şeyler. Çünkü ilk kulağa yerleşmiş olan ve alışılmış olanın dışında bir şey itilen bir şeydir aslında. Bugüne kadar gördüğüm birçok büyük ustanın şarkılarını alıp okudum ve çok beğeni kazandığını gördüm.
Evet.
O yüzden bunda da inşallah böyle olur. Nerede ve ne olduğunuzun farkındaysanız dönüp arkayla uğraşmazsınız. Öne bakarsınız. Orada konuşuluyordur ama siz onu duyamazsınız. Çünkü başka bir noktaya gitmişsiniz. Hakikaten Allah'ın bana bugün verdiği bu yumuşaklık için hakikaten teşekkür ediyorum. Niye o kadar yıllarca kendimi yormuşum? Bıdıdı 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 oradan oraya oradan falan. Çok yormuşum kendimi gereksiz yere. Şu anki dinginliğimden o kadar mutluyum ve mesudum ki.
Yani diyorsun ki önceden hayat beni yaşıyordu, şimdi hayatı yaşıyorum.
Şimdi ben hayatı yaşıyorum. Evet, ben hayatı yaşıyorum.
Buradan diyoruz ki bütün kralcılarımıza, yerel radyolarla birlikte, yerel televizyonlarla birlikte yayınımızı aktaranlara, lütfen kendinize bir sorun. Hayatı mı yaşıyorsunuz, hayat mı sizi yaşıyor?
Yüreğine sağlık, eline sağlık. Tekrar teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Kenan'a da. Yani özel insanlarsınız sizler. Allah'ın hakikaten çok ciddi özellikler verdiği insanlarsınız. Çok çok teşekkür ediyorum ya. Hakikaten çok teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir fikir buldun ve geldin bize böyle bir şey yapalım dedin. Ne güzel bir çalışma oldu. Çok güzel tepkiler alıyoruz. Herkes bayılıyor yaptığımız işlere.
Aman ne güzel. Aman ne güzel.
Şimdi Ozan'la ilgili ben şunu söylüyorum. Mutluluk iksiri gibi bir adam. Yani onunla bir araya geldiğin zaman, onu gördüğün zaman huzur buluyorsun, mutlu hissediyorsun kendini.
Öyle. Sürekli gülüyor. Evet. Suratının asılmasının imkanı yok yani.
Kesinlikle.